Hüsnü Yeşil, Gülcemal Fidan'la biz burada birlikte başkanca yapmıştık. Onlar aynı zamanda Nizamettin Zorgül'le de uzun süre aynı odayı paylaştığımız dostlarla geldik. Ee, burada basının değerli temsilcileri de bir abi kardeş ya da kardeş ilişkilerindeydik. Onlara da e, bir selam vermiş olalım. Beraber meclis üyemiz de burada. Şimdi değerli arkadaşlar, önce emekliler için ne yaptığımı birkaç cümleyle anlatayım. Çünkü o kısmı çok görünmüyor bu işin. Milletvekili olduktan sonra emeklilerle ilgili intibak düzenlemesiyle ilgili kanun teklifi meclise verdim. Arkasından en düşük emekli aylığının asgari ücret olması yönünde kanun teklifi verdim. Bayram ikramiyelerinin asgari ücret olması için kanun teklifi verdim. Stajyerlerin işe başladığı gün emekliye sayılması için kanun teklifi verdim. Emekliler için kira yardımı ve yakacak yardımı. O, merhaba Mustafa Bey. Merhaba. İçin de kanun teklif verdim. Bunlardan asgari ücretle ilgili olan meclise geldi. otuz yedinci maddeye göre reddettiler. Akabinde e, intibak düzenlemesini de reddettiler. E Y T ile ilgili de ilk kanun teklifi verdim. Onu da mecliste reddettiler. Şimdi getiriyorlar. Yani çalışanlara yönelik e, çok kapsamlı olarak sorunları içeren kanun tekliflerini verip meclis konuşmaları yaptı. Tabii Türkiye bu bağlamda çok tuhaf. on dört milyona yakın emeklimiz var. Kendi haklarını korumada, sahiplenmede ve mücadele etmede sınırlı kalınıyor. Onun için de emekliler hak ettiği değere erişemiyorlar. Örgütlü oldukları yapılara rağmen de bu konuda bugüne kadar istenilen e, süreci yakalayamadılar. Aslında emeklilerin de sendikasının toplu sözleşme yapar boyutta olması gerekir. O noktaya gelinceye kadar da mücadeleyi yükseltmek şart. Yaşamın en güzel yıllarını çalışarak geçirmiş, primini gününde tamamlamış, emekli olmuş. Emekli olunca da insanca yaşamı hak eden e, bireylerin Türkiye'deki gibi sorunlu olduğu başka bir ülke yok. Artık pazara akşam geç saatlerde çıkıyorlardı. Şimdi onu da çıkamaz hale geldiler. Genelde gezdiğimiz yerdeki gözlemlerimiz bu. Onun için de emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili çok sayıda önerge verdim. Toplamda altı yılın bitti, yedinci yılda milletvekili olarak on binin üzerinde bakanlara soru sormuşum. dört yüz üzerinde kanun teklifi, meclis araştırması ve altı yüzün üzerinde konuşma ve e, basın toplantısı yaptım. Bu bağlamda sorunları yaşayan, hisseden biri olarak sürekli olarak gündeme getirdim.